TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bölümde AMD Radeon RX 6600'ü inceliyoruz. Daha önce 6600 XT'de kalmıştık. 6600 onun da altı. En ucuz ekran kartı 6000 serisinin. Tabii siz soruyorsunuz ucuz ne demek diye. Ucuz eski bir kelime. Anneniz babanız iyi bilir. Onlara sorabilirsiniz. Ama hani biz şu anlamda kullanıyoruz. Yani o serinin 6000 serisinin giriş kartı. Hani en alttaki kartı. Dolayısıyla makul fiyatlı olmak zorunda seri içerisinde. Ama şu anda ben bu videoyu çekerken işte bu biraz dünya lansmanı yine. Bize kart erken geldi ama fiyatı o zaman gelmiyor. Çünkü piyasaya çıktığında biz de görüyoruz. Burada XFX'in örneği var. Ama tabii ki bu şu anda ben bunu 6600 olarak inceledim. Fakat XFX'in şöyle bir sürprizi olmuştu XT'de. 6000 lira falan olur derken bir baktık 4000 lira. 4000 küsür. Dolayısıyla bir sürpriz yapmışlardı. Burada da öyle bir şey olabilir. O yüzden fiyat verirken şu an hani spekülasyonda bulunmayacağım. Piyasada bakalım göreceğiz sizinle beraber ama dediğim gibi 6000 serisinin en uygun fiyatlı modeli bu olacak. Karşılığı da Nvidia tarafında 3060'lar. Şimdi bana bu ürün geldiğinde dedim ki herhalde içi boş. Hani çünkü o kadar hafif ki kart da süper hafif. Şimdi şöyle baktığınız zaman sizi aldatıyor. Standart kart gibi gözüküyor. İki fanlı, çift fanlı ama bakın şimdi PCB görmenizi isteyeceğim. PCB şurada bitiyor. Kart aslında minnacık bir şey. Yani bu aslında çok daha ufak da yapılabilir. Tek fanla gayet küçük bilgisayarlar için de uygulanabilirmiş. XFX'in bu modeli tabii birazcık daha çift fanıyla oyunculara hitap ediyor. Yani öyle küçük kasalara falan girsin diye düşünmemişler. Çok böyle etli bir soğutması yok görüyorsunuz. Ama tek zaten şurada 8 pini var. Çünkü bunun güç ihtiyacı da iyice düşük durumda. Isı borulu sistemle soğutuluyor. Şöyle önünde göstereyim. XFX'in bu modeli. XFX marka olarak zaten tanıdığımız, bizim eskilerin bildiği bir marka. Dolayısıyla o konuda da hani bir sıkıntımız yok ama dediğim gibi 6600 esas olay. Peki 6600 ne? Öncelikle tabii ki bunu söylemek için önce tablomuzu ekrana veriyoruz. 6600 XT'nin kırpılmış 7 nanometre üretimi. Transistör sayısı falan aynı. Aslında çoğu şey aynı da farklılıklar, kesilen yerler neler derseniz tabii ki birazcık daha az boost hızları falan dermiş ama onların hiçbir önemli değil. Onlar kart başına belli oluyor. Esas kısılan yerler her zaman bu işte içindeki stream prosesör denen işlemciler, çekirdekler diyelim. 2048'den 1792'ye düşüyor. Bu ciddi bir düşüş. Bir de işte bu Ray Tracing ile uğraşan kısmı ünitelerde 32'den 28'e düşmüş durumda. Bellekler aynı. Orada 8 GB GDDR6 kullanılıyor. Band genişliğinde birazcık farklılık var. 256 GB saniyeden 224 GB saniyeye düşmüş durumda. 128 bit yine.
Onun dışında şöyle baktığım zaman performans düşürecek pek fazla hani değişiklik yok. Esas hani buralardan darbe yiyecek. Bellek miktarını da tekrar hatırlatayım, 8 GB. Bu hani 6000 serisinde biraz 16'lara çok alıştık. Bunlar 8. Bir de tabii bu bellekleri biliyorsunuz AMD'nin bellek tarafında bir avantajı vardı. GDDR6 kullanıyordu X yerine ama onu nasıl hızlandırıyordu? Araya bir Infinity Cache koyuyordu ve o cache'in miktarı 128 iken bunlar da 32, biraz daha düşük. Hem X'te de hem bunda. Bunun yanında güç tüketiminde azalma görülüyor. Burada 160 Watt XT'yi görüyoruz ve 132 olarak da buradaki düz modelini görüyoruz. Ben kaç ölçtüğümü size daha sonra söyleyeceğim. Şimdi bu kartın işlevi ne? Şimdi XT'yi izlediyseniz hatırlarsınız. Orada 1080p kartı demiştim ama 2K'ya göz kırpıyordu. Bu kırpmıyor. Bu 1080p kartı ve 1080p'de yüksek performans hedefliyor. Ucuz bir kart değil. Hani fiyatını bilmiyor olsam da 300 doların üzerindeki kartlar bunlar. Çünkü bu 6000 serisi. Dolayısıyla bundan da biz öyle hani 1080'de 60'ı versin kaçalım öyle değil. 1080'de de yüksek performans bekliyoruz bundan. Dolayısıyla da bunun karşılığında tabii neyi düşünüyoruz? İşte bunda Ray Tracing var. Ray Tracing'i açabilecek miyiz? Buna bakıyoruz. Ya da işte FSR geldi. FSR yayılmaya başlaması lazım artık. Özellikle bu kartların çok ihtiyacı var. Orada da işte Far Cry 6 ile nihayet test edebildik. Birazdan konuşacağız. Ama genel olarak bizim bu karttan beklentimiz yani şöyle bir 1080p'de yüksek kare saniyede, ki o yüksek artık biliyorsunuz monitörlerimizin 144 Hz olmasından dolayı yüzlü FPS'ler yüksekten anladığımız bu. Buralara çıkabilsin, çok ayarda kısmayalım şeklinde. Bunu karşılaması gerekiyor. Ve işte bu kısıtlamalar da birazcık zaten onun aslına bakarsanız yüksek çözünürlüğe çıkmasında sıkıntı yaratıyor. O yüzden dedim 2K'yı kesiyor, 1080'e kilitliyor. Ha ne olur bununla 4K'da oynarsınız. Tabii ki her şeyi düşük ayara getirirseniz 4K'da oynarsınız. Bizim kastettiğimiz şey bu değil. Makul bir 2021'e yakışır bir görüntü kalitesiyle artık biz oynamak istiyoruz. Çünkü 1080p'yi 2021 yılında hedef olarak koymak da biraz aslında garip ki bu kartlar 300 doların üzerindeki kartlar hedef olarak baktığımız zaman artık hani 1080p'de oyun oynattı demek pek yüzümüzü güldürmüyor. Ama Ray Tracing ile birlikte oynattı dersek mesela o başka bir şey. Ya da işte 144 Hz monitörümüze yakıştı dersek onlar başka bir şey. Bunlar günümüzün beklentileri. Peki bu beklentileri ne kadar karşılıyor? Şimdi benim tablolarımda 6600 XT'yi de göreceksiniz. Diğerlerini de, rakiplerini de göreceksiniz. Ama rakip olarak 3060'ım yok benim. Yani başından beri yok. Onu temin edemedi Nvidia. 3060 Ti var. Onu koydum. Dolayısıyla bunun tam karşılığı değil. Bunun tam karşılığı 3060. Ama biz daha çok işte 6600 XT ile de birazcık karşılaştırmak istedik. Çünkü hani acaba hani biraz daha farklı verim almışken onu alalım mı? Bakacağız. FSR'ı açtığımız zaman 3060 Ti'ye yaklaşabilecek mi? O da güzel bir soru. Ona da bakacağız. Başlayalım.
Öncelikle şöyle baktığımız zaman benim testlerim zaten artık alıştınız. Oturmuş belli başlı stabil çalışan uygulamaları seçiyorum. Gears 5'te bakıyorsunuz mesela 6600 XT ile arasındaki fark var mı? Evet var ama çözünürlük arttıkça bu fark azalıyor ve mesela 4K ikisinde de yok. Dolayısıyla 2K'ya bakıyorsunuz. Tamam ikisinde de, hatta bunu birazcık ittirebilsek şöyle 60'a gelecek gibi gözüküyor. Ama esas performansını tabii ki 1080p'de veriyor. Orada XT birazcık XT'liğini konuşturmuş. Ama yine bunun da performansı 60'ın üzerinde. Onun dışında şöyle bakıyorum. Bir Ray Tracing konusunda tabii ki sadece Ray Tracing'e bakan, o işin şovunu yapan uygulamalarda Nvidia kartlarının önde geldiğini zaten hep söylüyorduk. Burada da değişen bir şey yok. Sıralama bozulmuyor. 6800 XT ve 6600 XT ve bu şeklinde. Orada birazcık zayıflar. Birazdan gerçek oyunda da göreceğiz. Formula 2020'ye devam ediyorum çünkü biliyorum 21 geldi ama benim veri tabanım bütün ekran kartlarının testleri 2020'de. Dolayısıyla şu an ben bir süre onunla devam etmek zorundayım. Orada zaten FPS'ler uçar. Hani alışığız. Burada da öyle. Hatta burada 4K 60 neredeyse mümkün olacak. Ama 1080p'de de 147'yi bulmuşuz. Dolayısıyla işte bir 144 Hz monitörde bu yarış oyunları düzgün çalışacak demek. Birazdan Forza'ya da bakacağız. Şöyle hani hızlı akan oyunlardan gidelim. Mesela Doom düzgün çalışıyor ama Ray Tracing ile açıldığında maalesef oynanabilirliği ciddi düşüyor. O yüzden bunda mesela Ray Tracing, ya Ray Tracing açacaksınız ve ayarları kısacaksınız ya da Ray Tracing'i açmayacaksınız ama yüksek FPS'de oynayacaksınız. Artık orada karar sizin. Çünkü burada DLSS vesaire olmadığı için biliyorsunuz Nvidia nasıl kurtarıyor Ray Tracing'i? DLSS varsa kurtarıyor aslında bu modellerde, yani buna muadil 3060 serisinde, yoksa olmuyor. FSR da henüz oralarda yok. Assassin's Creed yine yüklenen bir oyundur. Orada yine 4K'yı unutuyoruz ama işte neredeyse 2005 2K'yı da 60'ta kilitleyebilecek hale gelmek üzere. Onu XT başarmış. Bu da hemen arkasından kovalıyor. Full HD'de baktığınız zaman orada da işte 74 FPS ortalamayı tutturabilmiş. Bir 10 FPS kadar her zaman XT fark atıyor buna. Dediğim gibi birazcık kartı zorlayarak bir kısmını kapatabilirsiniz ama şeyi de zorlayabilirsiniz. Tabii XT'yi de zorlayıp onu da yükseltebilirsiniz. O ayrı konu. Forza Horizon yine çok iyi bir oyun. Hani görsellik olarak tartışılmaz bir oyun. Yani 75 FPS'leri bulmuşum 4K'da. Yani 4K yok derken bazı oyunlar işte iyi optimize oldukları zaman biraz da işte tabii ki türüne göre olabiliyor. 160 FPS almış 6600 yine 1080p'de güzel bir monitörle eşlendiğinde hiçbir sorun olmayacak. Yine ağır oyunlardan Red Dead Redemption'a baktığım zaman orada da yine 4K yok. 2K da yok. Bunda her şey açık ama. 1080p'de de 47. Zaten XT'de orada 56 kareyle neredeyse hani 60'ı o bile hani ıskalamış birazcık. Buna ince ayar yapacaksınız 60 için Red Dead Redemption'da. Bir şey de söyleyeyim son olarak Metro Exodus'a.
Orada da 10 FPS 4K yine yok ama Ray Tracing açık. Ve 2K'da da 20'lerde ve 1080p'de de 30'u buluyor ki orada da baktığınız zaman XT'de çok parlak değil. Orada 6700 XT bile zorlanıyor. İşte bunlara niye böyle? Çünkü işte arkada DLSS gibi çalışan, arkadan ittirecek bir şey olmayınca Ray Tracing bunlarda patlıyor. Dolayısıyla kapatmanız lazım. Bunlarda Ray Tracing açık. Şimdi Far Cry 6. Bence nihayet bu kartların bir güzel özelliğini gösterebileceğimiz bir oyun geldi. Çünkü FSR AMD'nin DLSS'e cevabı. DLSS'in çok başarılı olduğunu biliyoruz. İşte o olduğu zaman Nvidia ancak bu Ray Tracing testlerinde geçebiliyor. Düzgün FPS'lere çıkabiliyor. AMD'nin buna ihtiyacı vardı. Adını da FSR koydular. Düzgün çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Benim şöyle hani öncelikle rakamlardan başlayalım, size göstermek istiyorum hemen. 6600'ün rakamlarına baktığımız zaman FSR'ı açıp kapalı şeklinde test ettiğimizde yani mesela bir oynanamayan, hani hiç oynanamayan bir 10 FPS var. Ray Tracing açıkken 4K'da bir bakıyorsunuz 46'ya çıkmış. Bu oynanabilir seviyesine neredeyse yaklaştırıyor. Ama esas hani bizim ilgilendiğimiz kısımlarda 2K'da 48 iken 68 FPS'ye fırlıyor. Çok iyi. 1080p'de 64 iken 81 FPS'ye çıkıyor. Bunlar işte aynı Nvidia nasıl bunun avantajını yaşıyorsa AMD'de FSR'ın avantajını yaşıyor. Bu oyunda DLSS yok. Dolayısıyla kafa kafaya çarpıştıramıyorum ama en azından AMD'ye ne kadar faydası olduğunu gösteriyoruz. Ve bu ilginç bir duruma yol açıyor. Neredeyse hani baktığınız zaman Far Cry'ın 3060 Ti sonucu zaten işte 1080p'de Ray Tracing'de 85 FPS. Baktığınız zaman 6600'de FSR'la yakalıyor. Hani baktığınızda eşitliyor. Yani 3060'ı değil 3060 Ti'yi bir anda dengelemeye başlıyor. O yüzden FSR olmazsa olmaz bir şey gibi gözüküyor AMD için. Bunu hemen yaymaları lazım. Ne yapıyorlar artık? Para mı veriyorlar oyun firmaları? Ne yapıyorlarsa yaymaları lazım. Peki kalite nasıl? Zaten ekranda göreceksiniz karşılaştırmaları ama benim şöyle bir tespitim var. FSR DLSS'e göre daha düşük çözünürlükte görüntüden kaybettirdiğini daha çok hissettiriyor. Yani 1080p'de onun da altında çözünürlükte render ettiği için ekranda birazcık ya diyorsunuz burada bir şey çalışıyor. Hani belli. O yüzden 1080p'de değil de daha çok 2K'dan itibaren bence FSR başarılı olmaya başlıyor. 2K ve 4K'da ki orada da biliyorsunuz gösterdim işte performans avantajını. Artık sizi kandırıyor. Çünkü bunların hepsi kandırmaca biliyorsunuz. DLSS olsun işte başka bir sürü şey çalışıyor arka planda. Yani siz bir oyunda önünüze baktığınız zaman arkanızda kalan hiçbir şey render edilmez. Bunlar ancak böyle olabiliyor günümüzdeki grafikler. Sizi kandırabiliyor mu? Buradaki soru, yani oturup büyüteçle bakarsanız hepsinde kusur bulursunuz ama oyun büyüteçle oynanmadığı gibi bugün günümüzde 144 FPS ile oynanıyor. O esnada sizi kandırabiliyorsa o teknoloji başarılıdır.
Dolayısıyla ben böyle bakıyorum ve böyle baktığımda 2K'dan itibaren evet bence gayet kandırıyor bizi ve o FPS'leri aldığımız için mutlu olarak devam ediyoruz yolumuza. Ama 1080p'de bile ya AMD'nin de birazcık belki çalışması, burada bir çabalaması gerekiyor. 1080p sonuçlarında arkada hani çözünürlüğün düşük olduğunu görüyorsunuz. Ama FPS'de çok artıyor. Artık orada bir kendiniz karar vereceksiniz. Ama şu anda görünen şey şu: AMD'nin FSR'ı kesinlikle lazım eğer ki Ray Tracing olacaksa. Çünkü zaten birazcık Nvidia'dan geriler Ray Tracing konusunda performansta. Ray Tracing hem Nvidia'yı aşağı çekiyor hem AMD'yi aşağı çekiyor açıldığı zaman oyunlarda. İşte bu arkadan bu ittirme DLSS ve FSR olmadan olmuyor ki bunların birleşeceğini düşünüyoruz biz ileride. İşte FreeSync birleşti, G-Sync birleşti, FreeSync tarafında birleşti sistem oldu. Ray Tracing Nvidia ile başladı, AMD sonra geldi, Microsoft çatısı altında, DirectX altında birleştiler, oldu. Bu da birleşecek, buna ihtiyacımız var. Bunsuz olmuyor. Ben FSR'ın daha standart olmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü Nvidia'da bile çalışıyor. Düşük sistemlerde, düşük ekran kartlarında çalışabiliyor. Böyle bir sistemi standart haline getirmek daha kolay. Dolayısıyla ben FSR'ın bir gün DirectX'in içinde olacağını ve standart olacağını düşünüyorum. Ama şu andaki sorun az oyunda var ve o oyunların bir kısmı da kimsenin umurunda olmayan oyunlar. İşte Far Cry güzel bir örnekti. İlk defa yani herkesin oynadığı, sevdiği bir oyunda konuştuğu diyelim en azından bir FSR'ı görebildik. Ve çalıştığını, düzgün de çalıştığında FPS'ye nasıl katkısı olduğunu görebildik. Bunlar önemli şeylerdi. Evet, genel olarak siz ben konuşurken zaten ekranda görüyorsunuz FPS miktarlarını. 1080p'de mesela ben Call of Duty oynarken, Cold War oynarken yüksek FPS isterim. Çünkü oyuna katkısı var. Onu mesela 150 FPS'de tutabilmek için, yani 144'ü hedefleyebilmek için medium ayarlarına çekmek zorunda kaldım. Normalde oynanabilir FPS alıyorsunuz 1080p'de. Bir sorun yok ama ne oluyor? İşte bana bunun iki katı lazım dediğiniz zaman olmuyor bu giriş seviyesi kartlarda ki 6000 serisinin girişi de olsa böyle, işte 3000'lerin girişi de olsa fark etmiyor. Bir şeyleri kısmanız lazım. Medium ayarlarını çekerseniz ama uçuyor gidiyor. Görüntüden çok aşırı miktarda kaybetmiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Görüntüsü güzel kalmaya devam ediyor. Call of Duty'nin zaten o keşmekeşi içinde çok fazla bakamıyorsunuz da etrafınıza. Biraz da oradan kurtarıyor. Single player'ını oynarken mesela 60 FPS'sini oynarsınız. Bir sorun olmaz. Ama multi'ye geçtiğiniz zaman kesinlikle birazcık ayarı kısarak bence 144 FPS'lere çıkın. Çünkü oyununuzu direkt etkileyecek bir şey bu tarz oyunlarda. Daha az tabii ki Fortnite gibi daha az grafik yoğunluğu olan oyunlarda bu kadar belki ayar kısmanız, yani medium'a inmeniz gerekmeyebilir. Ben burada Call of Duty ile yapıyorum bu testlerimi.
Onun dışında şöyle genel olarak baktığım zaman 1080p'de 60 kare hedefimizi tutturacağız gözüküyor. Hani oyunların performansına bakınca kiminde geçebiliyoruz, kiminde 144 Hz'leri bulabiliyoruz. Hani onun karşılığını bulabiliyoruz. Ve bunları yaparken de bu kartın hiç çıtı çıkmadı. Yani özellikle tabii burada XFX'i incelediğim için bunu bağlıyor ama çoğunda da aynı şey olacaktır. Bu karttan gayet hani yük altındayken memnun kaldım ses anlamında. Hiçbir şey duymadım. Ve hatta yanına gittim karttan, hani bu fanlar nasıl diye bakmaya. Çünkü hiçbir şey duyulmuyordu. Acaba dönmüyor mu dedim. Yok, dönüyor. Gayet güzel, sessiz. Ve buna rağmen 2500 MHz'leri gördük yine. Bir AMD klasiği, 6000 serisinin klasiği 2500 MHz'e kadar çıkabildi. O dinamik olarak değişiyor. Yüksek saat hızını aldı ve 101 watt harcamış gözüküyor. Ben biraz daha yüksek bekliyordum. 101 watt harcamış gözüküyor. Bu çok düşük bir değer. O yüzden zaten tek pin 8 pin olması da biraz ondan. Bu esnada işte fanını %47 döndürmüş. RPM değeri 1579 olmuş ve alabildiğimiz, hani benim görebildiğim kadarıyla da işte 66 derece rekoru var. Bu da hiçbir şey değil bunun için. Maksimum bu da yani vurmuş. Daha düşük değerler de elde ettim. Dolayısıyla hem sessiz hem az ısınıyor hem de overclock değeri, kendi boost değerleri gayet iyi. Evet, neyi yapamayacağız? Bu kartı aldık diyelim. Hani paramız buna yetti. İşte Ray Tracing biraz zor ayar kısmadan. FSR varsa oluyor ama yoksa zor. Muhtemelen kapatacaksınız. Ben kapalı tutuyorum. Multiplayer'da zaten kapatın. Direkt kapalı oynayın derim. FPS'yi almak için. Ama onun dışında günümüzde 1080p oyunları bununla çok rahat oynarsınız ve çoğunda ayar kısmayacaksınız. Çoğunda yüksek FPS alacaksınız. 3060'ın karşısına gelince fiyatı konuşacak aslında açık söylemek gerekirse. Çünkü 3060'da Nvidia biliyorsunuz bu AMD'den 16 GB tokadını yiyince 12 GB ile geri döndü. Ama bu 1080p seviyesinde 8 GB'ın da yeterli olduğunu göreceksiniz. Bence o bir karar verici mekanizma olmayacak sizin için. Şu anda 3060 Ti 8000 civarında, 3060'ın düzü 7700, XT 6600, XT'nin fiyatı ilginç. O 7600, 7800, yani düz 3060 pahalı XT'nin karşısında. Bu XT'den ucuz olmak durumunda kalacak. Dolayısıyla ya 3060'a göre bayağı bir fiyat avantajıyla gelebilirler. Dediğim gibi yani çok kesin konuşmak istemiyorum. Sürprizler oluyor. Ama şu an piyasada XT 3060 ile kafa kafaya neredeyse giderken bu da daha ucuz gelirse, ama hani 100 lira 200 lira değil, daha ucuz gelirse 3060 yerine bunu tercih etme durumunuz olabilir gerçekten. 3060 Ti tamam hızlı, XT de hızlı ama işte 7000 seviyelerindeler. Yani hatta 8000'e zorluyorlar işte görüyorsunuz. Bunlar bu kartların hak ettiği fiyatlar kesinlikle değiller. Dolar 9 lira oldu. Alakası yok. Hani bunun ekran kartı piyasası zaten böyle. Çok pahalı. Dolar yüzünden de böyle tabii ama ekran kartlarının segmenti kaydı. Bunlar bu fiyatların segmenti değiller. O yüzden Zorlanıyoruz hepimiz. Bu kartta işte oraya bir ilaç olacak. İnşallah 3060'tan ucuz olur. Tabii ki 3060'ın Ray Tracing tarafında performansı daha iyi ama orada da açamıyorsunuz. Orada da bir de o da 1080p kartı. Nvidia nereden kazanıyor? Orada oyuncakları var. Broadcast'ten kazanıyor. İşte uygulamaların başka işlerde kullandığınız zaman Nvidia'yı desteklemesinden kazanıyor. Ama salt oyundan bahsediyorsak, FPS'den bahsediyorsak şu kart ucuza gelirse 3060'a ciddi bir alternatif olur. Bu kadar net söyleyeyim. Evet, 6600'ü böylelikle incelemiş olduk. Artık ben de sizinle birlikte fiyatları öğreneceğim. Artık içine yazarız, yorumlarda da konuşuruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.